Türk bayrağının doğuşuyla yeryüzünde daha sonraları ilmi ledün diye de anılacak ilmin bir kula verilmesiydi. Yani peygamber olmadığı ilk devirde ihtiyaç olan peygamber olmayanlara verilen ilim ilk o gün verilmişti. İlmi ledün sırrı vahyin gelmediği zamanlarda yaratıcının katından rahmet ilmidir. Bu durum karşısında aksakallar biraz şaşkın, biraz da temkinliydiler. Zira bu bir ilkti. Şimdi o kadar çok sorulacak soru var ki bir kere Aksakallılar Meclisi. Geçenlerde çünkü Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu Nazarbayev'e de aksakallı olduğunu ifade ederek bir hitapta bulunmuştu. Bu aksakallılar kimdir? 16'lar kimdir? İlmi ledün nedir? Şunu bir ne olur anlatın.
Evet, estağfurullah. Kısaca anlatayım. Ondan sonra Bilge Kanımıza verelim.
Estağfurullah.
O kendilerinin
Siz ne kadar anlatırsanız o kadar anlatılması gerektiğini düşünürüm ben. Evet.
estağfurullah efendim. Kendilerinin yanında haya ediyorum.
Estağfurullah.
Şimdi aksakal tabiri bugün dahi Türk dünyasında kullanılan bilge kişilik ve istişare heyetinin başları ve danışılacak kişi anlamında kullanılır. Anlaşılacak şekilde anlatayım. Kadim Türk tarihinden beri kullanılan bir vasıftır, terimdir. Aksakallar cemiyetleri vardır bugün. Kazakistan'da özellikle, Türkmenistan'da vesaire Türk dünyasını bilenler bilirler. Hatta bizde bazı ilçeler vardır. Balıkesir'de yanılmıyorsam Aksakal ilçesi vesaire oradan gelmedir. Çünkü aksakallar Anadolu'ya da Horasan erenleriyle vesaire girmiştir. Aksakallar Türklerin kadim kurmaylarıdır. 16'lar derken 16 tane Türk devletine atıf edildiği zannedilir ama oysa bu böyle değildir. Yani Cumhurbaşkanlığının forsunun, biraz sonra bir belge gösterebiliriz orada, etrafındaki 16 yıldız denir ama aslında o değildir. Türkler ilk ilmi ledün ki gerçi siz cevabı da okudunuz orada. Malum haliniz vahiy Allah'tan, yaratıcıdan gelen kullarına bildirgelerdir.
Tamam.
Emir ve yasaklardır vesaire. Adem peygamber ilk olduğuna göre ve Türklerde Sayın Zeybek başlangıçta bir şey anlattı. Nebata, hayvanlara eza cefa vermeyeceksin. Kavli dahi, sözü dahi Türklerin ana kaidelerindendir. Bırakın insanla beşeri ilişkilerini, muhatabiyetlerini, hayvan ve nebatlara karşı da aşırı derecede bir saygı vardır. Bu bugün belki çeşitli teolojik alanda, dinlerde belli mısralardan olsa da aslında kökeninde Türklerin burada bir öğretisi vardır. Şimdi ilmi ledün okuyarak, ilim tahsil ederek öğrenilen bir ilim değildir. İslami söylemdir bu aynı zamanda. İslam teolojisinde de geçen özellikle mutasavvıfların kullandığı terimlerden biridir. İzleyenlerimiz bilirler. Bu konulara vakıftırlar. Sizleri sayesinde bu konuları işliyorsunuz çünkü sıklıkla. Nedir peki? Adem peygamber vefat etmiştir.
Ve Fetret dönemi denen bir sonraki peygamber gelene kadar olan ara zamana da Fetret devri denir. Vahiy gelmiyor. Ve o dönemde kavimleşilmiş işte Adem'in çocukları ve Turk ki onun torununun bir ismi de Turk'tur. Yesevi söylencesinde Turk dediğimiz Turk'tur ve onlar yayılmaya başlamışlar. Fakat yüzlerce sene geçmiş. Adem peygamberin çok uzun yeryüzünde yaşadığı biliyorsunuz söylenir. Ve unutulmuş bazı öğeler, kavimler oluşmaya başlamış, göçler hafif hafif başlamış. Ama bu kavimler göçü değil, Hunların başlattığı kavimler göçünden bahsetmiyoruz. Daha evveliyatından bahsediyoruz bu konunun. Mistik anlatımdan bahsediyoruz. İşte örtülen kısımlar bunlardır. Nuh Aleyhisselam'a Tevrat'tan bağlarlar. Oysa ki bizim özbeöz Oğuznamemiz piyasada da vardır 16. yüzyıl yazmaları vesaire falan ama onlar bile eksik parşömenlerdir. Daha eski nushalar vardır. Orada da geçen bölümlerde şu anlatılır mesela, bilinmeyenleri, örtülmüşlerden bahsediyoruz. Peki vahiy gelmiyor ve ilk defa Türklere karşı zalimin soyundan bir zümre çıkmıştır. Ki bunlar bir kısmının şeytan süvarileri dendiği, işte cinler de mesela şeyde vardır o, Osmanlı'da da vardır biliyorsunuz, Evliya Çelebi çok anlatır. Cinlerle perilerin savaşları vesaire falan böyle bir anlatım ama işte şeytana ayak uyduran, şeytana uyan bir kavim oluşmuş ve ilk defa Adem'in torunlarına savaş ilan etmiştir. Ve karşı taraf şeytanın öğretileriyle saldırmaktadır. Fakat savunma yapacak bilgi yoktur. İşte 16'lar dediğimiz aksakallılar toplanır, genelkurmay başkanları gibidir. Ki o gelenek hala devam etmektedir. Ve ne yapacağız derler. İşte o esnada gökyüzünde bir alamet belirir. Hilal ve yıldızımız bizim meşhur. Ki orada önünüzde bir Göktürk sikkesi vardır. Onu da gösterirsen onun başında ay yıldız vardır. İlk bulunan, evet, kullanılır ilk Göktürk sikkesidir.
Aa, evet, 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 evet.
Şu anda onun bir özelliğini de söyleyelim. Kaan ve Hatun yan yanadır. Tahtı beraber idare ederler. Türklerde kadim aile birliğinin, yani o şeye, değere çok önem veriyorlar. Ta ilk dönemlerden beri geldi, hani bugün söylenir ya, kadın sözü dinleme. Kadın sözü mü dinleyeceksin? İşte kılıbık mısın vesaire, aslında uydurmadır. Yani Türklerde özellikle gibi yani birçok şeyler vardır.
Elinin hamuruyla erkek işine karışma.
Atilla'nın hanımı Arıkan mesela. Tahtı beraber yönetmişlerdir. Tarihi vakadır. Hatun'un söz söyleme hakkı vardır. Mülkte, yani yönettikleri toplulukta, devlette. Bu kadar hanımlar ön plandadır vesaire. Şimdi başa dönelim. İlmi ledün geliyorlar ve ordu hazırlanıyor. Ve işte Kur'an teolojisine göre de baktığımız zaman birçok ayeti kerimede İsrailoğullarının sıklıkla yeryüzünde ateş kıvılcım, fitne ateşi yaktı, savaş ateşi yaktığı söylenir. Ayet-i kerimedir bu. Ve Allah bunu söndürdüğünü söyler. Ama birilerinin eliyle de bu söndürülür devamlı. Bir kavim. Hatta öyle topluluklar getiririm ki diyor, sizden daha iyilerini. Sizi yok eder, onları baş tacı ederim. Yani yeryüzüne, mülke amir ederim. Şimdi vahiy yok ve suhuflar kaybolmuş. Yüzyıllarca sene geçmiş.
İşte gökteki alametten sonra Türk kavmine bir kişinin bilgiyle donatıldığı ve buna ilmi ledün dendiği, vahyin olmadığı dönemlerde gelen bilgidir bu. Yönetimle alakalı olabilir, kültürle, savaşla vesaire ki demiri işte ilk defa ki işleyen kavim Türk kavmidir. Demircilikle belki biraz sonra bazı efsanelere girebiliriz. Mesela Odin'den bahsedelim. Odin'in oğlu Tohor vardır. Meşhur bu.
Bir dakika, bir dakika, karışmasın yalnız, mevzu karışmasın. Şimdi oturmaya çalışıyorum.
Karıştırmayacağım.
Diyorsunuz ki hani alimin soyundan, daha doğrusu Hazreti Nuh'un soyundan Türklerin geldiğine dair hep böyle bir bilgi zihinlere kazınmak istenir. Oysa ki Türk soyu aslında Hazreti Adem'in evladından itibaren yürümüştür. O da meşhur Habil Kabil hikayesidir. Yani
Alim zalim.
öldürülen kişi, yani yeryüzünün ilk şehidi de olarak adlandırabiliriz. Alimin soyundan Türkler geliyor ve bunun devamında da bu alimin soyundakilere, yani Türklere şeytani fikirli, davranışlı insanların nasıl diyelim musallat olması.
Musallat oldu. Ordu kurarak üzerlerine geliyorlar.
O zaman diyorsunuz ki 16'lar, yani meclis, ya biz ne yapacağız böyle bir saldırı karşısında dedikleri zaman ilmi ledün, yani Allah katından bir ilim, yaratıcıdan geliyor, taktikler geliyor.
Yaratıcı, evet. Taktikler geliyor. Bir ilim dalı, ledün. Şimdi burada önemli bir şey, İstiklal Marşı'nın yazarında geçen bir sır. Bakın bunlar o dizeler incelendiği zaman sen şehit oğlusun, yazıktır incitme atanı. İlk şehit Türklerden, işte ilk şehidi biz, yani alimi Türkler ata kabul eder. Yesevi söylencilerinde de bu böyledir. Ve ilk bayrak işte o zaman onun gökyüzündeki hilal ve yıldızın kefenine yansıması, kanlı kefenine yansıması bu şekilde olmuş. İlk ilmi ledünde alındığı zaman evet bu orduya karşı savunma mekanizması ve gökyüzünden hatta inen bir göktaşıyla, meteorla onu da işleyerek bir kılıç haline getirirler ki Türklerin ilk kılıç yaptığı sahnede ki demircilik zanaatı da işte biraz önce onun için Tohor'a şey yaptım.
Hı hı.
Birçok efsanelerde geçer bu. Kimdir bu dediğimiz zaman birçok Türk'ün bulunduğu coğrafyada Türkler kimdir dediğiniz zaman demircidir derler. Demirci zanaatı. İşte orada başlar. İlmi ledün zanaatıyla bu. Yani bilgisiyle, ilmiyle verilir. Aksakallar eritilir.
Hani nasıl demir gökten indirildi, yani bu Kur'an'da olan bilgi, aynı zamanda onun nasıl işleneceğine dair bilgi de oradan çıkıyor.
Tabii tabii. Gökten inen demir. Evet. Hadid Türklere verilmiş ilmi ledün. Evet ilk budur. Çünkü bir şey geldi, bir cevher geldi gökyüzünden indirildi.
Ama ne yapacağız?
Ama ne yapacağız, nasıl işleyeceğiz? İlk kılıç öyle yapılır. Bakın bunlar zaten batılı bütün efsanelerde bunlar geçer ama nasıl geçer? Kendilerine yontarlar. İsimleri mesela Türk olmaz da Hadrianus olur, Domitianus olur vesaire. Anlatabiliyor muyum? Mesela Etrüksler Türeyiş efsanesi, işte kurdun iki çocuğu emzirmesi nedir? Bizim Türeyiş efsanesidir.
Tabii.
Etrüksler İtalya kıyılarına kadar götürmüşler. Roma'nın kökenini vesaire mistizmini oluşturmuş.